Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Belki Kasımpaşa maçı beklenilen oyun yok. Adana Demir maçı 80'e kadar belki 0-0 bir stres var ama öyle bir oyuncu alıyorsun, Zaniolo o maçı alıyor, oyuna giriyor sonradan. Mitsu'yu çok güzel gol atıyor. Ya her maçta başka bir kahramanlar çıkarıyor. Bugün Muslera hariç herkes neredeyse pozisyona girdi. Abdülkerim gidiyor kafayla gol atıyor. Kerem ilk yarı yok ama muhteşem bir orta kesiyor. Asist yaptı diyorsun. Icardi belli ki rahatsızlığı varmış. Devre arası da hoca çıkardı. Oyunun içinde çok yok. O kadar doğru zamanda doğru yerde inanılmaz bir koşu atıyor. Mertens kimsenin görmediğini görüyor. Hani öyle bir mercek var ki gözlerde. Top gelmeden Icardi'nin nereye gittiğini biliyor. Pasın şiddeti, yolladığı yer, Icardi ile zamanında buluşturma, Icardi'nin klas vuruşu. İkinci yarıya başlıyorsun. İşin defansif ofansini iyi yapan Mertens diyor ki ben de bir gol atayım diyor. Vuruyor yerden golünü atıyor. Oyuna Zaniolo giriyor, pozisyona giriyor. Gomis giriyor, pozisyona giriyor. Yunus etkili. Adekugbe geldiğinden bugüne kadar belki ya beklenilen performansı göstermedi diyorsun. O da bugün en iyi maçını oynuyor. Ya ne diyeceğiz Galatasaray'a? Tebrik edeceğiz. Ve şu an bir maç fazla, 9 puan, bir de gol avarajıyla önde bir Galatasaray. Yani ta ilk Karagümrük maçından bugüne kadar en mutlu taraftar Galatasaray taraftarları. Son iki maç 10 tane gol izliyor. Bugün dakika 62'de skor 4-1. Maç bitmiyor hani. Hani o kadar erken bitiriyor ki Galatasaray maçı. Son 30 dakika böyle artık uzun geliyor hani. Yayına gelirken böyle yapıyorum. Hadi artık maç bitsin de girelim. Hani erken bitiriyor. Kayseri maçı 23. dakika 3-0. Galatasaray'da her şey yolunda. Her şey yolunda. Neden yolunda? Devre arası ben iyiyim demiyor. Ek transfer. Bak bugün Adekugbe'den de en iyi performansını aldı. Galatasaray'da Adekugbe hep ön tarafa giden oyunculardı yani ilk yarıda. Ha, bakıyorsun ya böyle bir ağır vites gibi sanki daha iyi şey bekliyorsun. Ha, bir takıyor birden 5. vites atlıyor birden Galatasaray. <laughs> Çok kaliteli oyuncular var. Hani Necati Hocam söylediği gibi oyundan çıkanlar zaten Galatasaray'daki omurga inanılmaz sağlam. O omurgayı bozuyorsun, yeni bir omurga hemen geliyor oraya. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Yani Icardi çıkıyor oyuna Bezos giriyor.
Mata var hiç oynamadı mesela.
Mertens çıkıyor oyuna Bill Gates giriyor. Tamam mı? <laughs> Kerem çıkıyor, Elon Musk giriyor. Kulübe de zengin, kaliteli. Hani ne diyeceksin? Şu ana kadar her şey yolunda. Ama şimdi en kritik süreç başlıyor. İlk yarıda çıkış yaşadığı dönem Karagümrük maçı. Şimdi Karagümrük, Başakşehir, Beşiktaş maçında ne olacak?
Fenerbahçe de yeniyor. Öyle ya da böyle beklenen oyun oynamıyor ama yarışın içinde. Abi 18'de 17 yapmış bir takımla da yarışmak kolay değil. Bu anlamda Fenerbahçe'de tebrik etmek lazım. Ama Galatasaray seviyeyi aldı. Ben dedim ya Plüton'dan pozisyonu Plüton'a kadar götürdü yani. Şu an en üst noktada. Ve bütün takımlar Fenerbahçe'de bekliyor ne zaman takılacak.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Sarri Galatasaray'ın yıldızını istiyor. Sarı Kırmızılı takım şampiyonluk yarışını sürdürürken kadrosundaki bazı isimler de yıldızını parlatmaya devam ediyor. Bu isimlerden biri de Uruguaylı orta saha Lucas Torreira. Aslan'ın sezon başında Arsenal'den 6 milyon euro bonservis bedeliyle renklerine bağladığı yıldız futbolcunun talipleri her gün çoğalıyor. Lucas Torreira özellikle İtalya Serie A ekiplerinin radarında. Bununla ilgili son iddia da İtalya'dan geldi. Tutto Mercato'da yer alan habere göre Lazio Teknik Direktörü Sarri, Uruguaylı yıldızı kadrosunda görmek istiyor. Kulübün önümüzdeki transfer döneminde harekete geçebileceği de ifade edildi. Bu sezon Galatasaray formasıyla 26 müsabakada görev alan Torreira bir asist yaptı. 27 yaşındaki deneyimli oyuncunun sarı kırmızılı kulüple olan sözleşmesi 2026 yılında bitiyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Torreira satılırsa minimum ne kadara satılmalı? Galatasaray'dan İtalya'da transfer görüşmesi. İtalya Serie B takımlarından Pisa, Galatasaray'dan kiraladığı Morutan'ın bonservisini satın almak istiyor. Rumen futbolcunun kiralık sözleşmesindeki 5,5 milyon euroluk opsiyonu düşürmek için Ocak ayında da Galatasaray'ın kapısını çalan İtalyan ekibinden yeni bir hamle geldi. İtalyan basında yer alan habere göre Pisa'nın sportif direktörü Claudio Cellini, Morutan için Galatasaray yönetimiyle bir görüşme yaptı. Galatasaray yönetiminin Morutan'ı takip etmek ve 23 yaşındaki futbolcunun transfer durumunu konuşmak için İtalya'ya gitti ve tarafların bu sırada görüştüğü aktarıldı. Morutan'ın menajeri Becali de verdiği röportajda taraflar arasındaki bu görüşmeyi doğruladı. Morutan'ın serbest kalma bedeli biliniyor ve bu rakam 5,5 milyon euro. Kulüplerin birbirine ne dediğini bilmiyorum. Önümüzdeki birkaç gün içinde öğreneceğiz diye konuştu. Pisa forması altında bu sezon 32 maçta sahaya çıkan Morutan 6 gol 7 asistlik güzel bir performans sergiledi. Galatasaray'ın genç gözdesine sürpriz talip. Genç oyunculara yönelen Sarı Kırmızıların gündeminde Polonya ekibi Lech Poznan takımında forma giyen sol kanat Michal Skoras vardı. Sarı Kırmızıların gözlemci ekibi Michal Skoras'ı Çekya-Polonya maçında da canlı olarak izlemişti.
Galatasaray, scout ekibinin milli arada izlediği Michal Skoras'ı kaybetmek üzere. Polonya basını Lech Poznan'ın Michal Skoras için Kulüp Brugge'den teklif aldığını iddia etti. Kulüp Brugge'ün Skoras için Lech Poznan'a 6 milyon euro teklif ettiği ifade edildi. 23 yaşındaki sol kanat Galatasaray yanı sıra Montpellier ve Fiorentina ile de anılıyordu. Skoras'ın güncel piyasa değeri 7 milyon euro. Takımıyla bu sezon 42 resmi maça çıkan Polonyalı oyuncu 13 gol 5 asist üretti. Milan, Fenerbahçe ve Galatasaray'a rakip oldu. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın peşinde olduğu Mason Greenwood için Serie A devi Milan'da devreye girdi. Daily Express'in bugünkü haberine göre Milan, Manchester United'ın problemli yıldızı Mason Greenwood'u istedi. Ancak United'ın forvet oyuncusunu bırakacağının garantisi yok. Kırmızı Şeytanlar Fenerbahçe ve Galatasaray'dan gelen teklifleri reddetti. Greenwood'un takımdaki geleceği konusunda henüz nihai bir karar verilmedi. Galatasaray bugün istese kasaya 90 milyon euro girer. Galatasaray bonservisini elinde bulundurduğu 7 oyuncusundan tam 90 milyon euroya yakın bir parayı kasasına koyabilir. Galatasaray çok ciddi bir servete konacak gibi. Yaz aylarında ciddi satışlar yapıp kasa parayla doldurulabilir. Şu anda Avrupa'da pek çok takımın takip ettiği, istediği 7 oyuncu var. Bunların başına Zaniolo geliyor. Genelde yedek beklese de Yunus'un da ciddi talipleri var. Zaniolo 35 milyon euro, Nelson 20-25 milyon euro, Sacha Boey 12-15 milyon euro arasında, Kerem 15-20 milyon euro arasında, Torreira 10 milyon euro, Barış Alper Yılmaz 6-8 milyon euro, Yunus 5 milyon euro. Galatasaray bugün bu 7 oyuncuyu satmaya karar verdiğini açıklasa 90 milyon euroyu bir anda kasasında bulabilir. Eğer işin içinde pazarlık sokulur ve istenilen rakamlar alınırsa bu rakam 100-110 milyon euroya dahi çıkabilir. İlkay Gündoğan transferi resmen duyuruldu. Herkes ters köşe oldu. Uzun zamandır Galatasaray ile anılan İlkay Gündoğan için İngiltere'den flash bir iddia gündeme geldi ve yeni rotanın Barcelona değil İtalya olduğu belirtildi. Galatasaraylı olması bilinen ve bir gün Süper Lig'de forma giymesi düşünülen İlkay için yeni rota İtalya olacak. Normal şartlarda Barcelona ile anlaşması ve kariyerine İspanya'da devam etmesi beklenen İlkay, The Times'ın haberine göre mali pürüzler sebebiyle hedef değiştirdi. Maaş konusunda Barcelona ile orta yolu bulamayan İlkay, şu an için İspanyol devine olumlu bir cevap vermedi ve tüm teklifleri değerlendirmeye başladı. Pep Guardiola'nın vazgeçilmez isimlerinden biri olan İlkay, Manchester City forması ile bu sezon 40 maça çıktı ve 5 gol ile 5 asistlik katkı sağladı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.